Selamlar herkese. Bugün fındıklı rulo çörek tarifiyle geldim. Çok lezzetli oluyor. Mutlaka misafirlerinize denemenizi tavsiye ederim. Hamur malzemeleri için yoğurma kabına bütün malzemeleri koydum. Ele yapışmayan yumuşak bir hamur oluncaya kadar yoğurdum ve üzerini kapattım ve mayalanmaya bıraktım. İçine süreceğim sos için de küçük bir tencereye malzemeleri ekledim. Hafiften kaynattıktan sonra öğütülmüş fındığın üzerine ekledim ve güzelce karıştırdım. Mayalanan hamurumu ikiye böldüm. Merdaneyle hamurumu yuvarlak şekilde açtım. Bu büyüklükte açmanız yeterli olacaktır. Yaptığım karışım soğuduktan sonra böyle üzerine koydum ve sürdüm her tarafını eşit şekilde. Bir bıçak yardımıyla böyle şekiller verdim. Rulo şeklinde sardım ve fırın tepsisine sıraladım. Tepsi mayası da olduktan sonra yumurta sarısı sürüp fırına verdim. Ayrıyetten pudra piştikten sonra pudra şekeriyle sütü böyle kıvam alıncaya kadar karıştırdım. Üzerlerine böyle ekledim. Birazcık da antep fıstığıyla süsledim ve servise hazır hale.